Gündüzler oldu gece halim bir bilmece, gündüzler oldu gece halim bir bilmece, sevdamı haykırayım Resul. Bedenim yola serin, canımı ona vereyim. İnşallah geleceğim aşkımı.
Evet, güzel bir temel atmak için burada bulunuyoruz. Malazgirt mahallemiz hızla gelişen mahallelerimizden bir tanesi. Daha önce burası Yeşilkent Mahallesi'ne bağlıydı. Biz burayı ayırdık Malazgirt Mahallesi olarak ve Malazgirt Mahallemiz hızla büyüyen, gelişen mahallelerimizin başında geliyor. Şahinbey hızla büyüyor. Göreve geldiğimiz günden itibaren altı yüz seksen üç bin kişi olan nüfusumuz, kendi vatandaşımız dokuz yüz otuz bir bine ve üç yüz otuz bin de Suriyeli misafirimizle beraber bir milyon iki yüz elli bin kişilik nüfusa sahip olan Türkiye'nin fiilen en büyük ilçesiyiz. Dolayısıyla yeni kurulan mahallelerimize yeni yeni hizmetler getirmek durumundayız. Burada da daha önce yine Malazgirt mahallemize yapmış olduğumuz Haşim Bakbak Camii, yine hayırseverimizin de katkısıyla, belediyemizin katkısıyla faaliyete geçirmiştik. Şimdi ikinci camimizin inşallah burada temelini atmış olacağız. Mehmet Aslan amcamız bize geldi, böyle bir niyetinin olduğunu söyledi. Baş üstüne dedik. Allah hayrını kabul etsin.
Bugün e, hem belediyemizin e, her hafta şehrimizin birçok bölgesinde olduğu gibi e, bugün de bir temel atma töreni var. E, Allah razı olsun. Başkanımız Şahinbey'in her köşesinde e, gerek sosyal tesisler olsun, gerek taziye evler olsun, gerek gençlik merkezleri olsun, gerek cami inşaatları olsun, şehrimizin daha yaşanabilir olması için elinden geleni yapıyor.
Her hafta her hafta bir yerde bir hizmet var. Açılış var. Temel atma var. Durmak yok. Sürekli çalışma var. Devletimizin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Şahinbey Belediye'mizi Türkiye'ye ve hatta nüfusumuzun üçte ikisinin yaşadığı, üçte birinin yaşadığı İstanbul'a örnek gösteriyor.